Kampanyasında Ericsson G A altı yüz yirmi sekiz cep telefonu. Peki bu telefona nasıl sahip oluyorsun? Vestel seksen dört ekran büyük televizyon, buzdolabı, fırın, çamaşır veya bulaşık makinesinden herhangi birini alıyorsun, cep telefonunu götürüyorsun. Üstelik Ericsson'u Turkcell kartı ve hattıyla K V K bayisinden alıyorsun. Ay aferin.
Ne yaptı şimdi bu? Vestel'in Ericsson cep telefonu müthiş kampanyasını anlattı. Aferin.
Siz de Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Peynirli Cheesums, çıtırdat, vazgeçilmez tat. Yeni peynirli Cheesums.
Birçok çıkmayacak lekenin bile çıktığını hakikaten gördüm. Elma şekeri lekesi mesela, hiç aklınıza gelmiş, yere düştü. Üzerindeki şeker halıya yayıldı, kıpkırmızı, elle sildim, temizleyemedim. Kosta sıvı biraz da tabii deterjanı falan vardı. Hakikaten de çıktı, hiçbir leke de kalmadı.
Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Araştırmalar gösteriyor ki, kişisel tuvalet temizliğinden sonra ellerin sabunla yıkanması bile mikropların öldürülmesinde yeterli olmuyor. Bu mikropların neden olabileceği hastalıklardan korunmak için tuvalet kağıdı kullanmaya özen gösterin. Bu film, Solo tarafından dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi araştırma raporlarına dayanılarak hazırlanmıştır.
Okey mi? Okey.
Karlar eriyip doğa yeniden canlandığında tertemiz, taptaze, mis gibi bir koku alır dağları. İşte o koku yeni Ariel dağ esintisinde saklı.
Şimdi bir Ariel daha var. Temizleme gücü Ariel'den, kokusu dağlardan. Zor lekeleri diğer deterjanlar sözde temizlerken yeni Ariel dağ esintisi özde temizliyor.
Dağlardan gelen esinti kadar temiz, misler gibi.
Ariel'den bir Ariel daha, yeni Ariel dağ esintisi. Sözde değil, özde temizlik arayanlar için şimdi iki Ariel var.
Aa, başımın ağrısı bir anda geçti sanki.
Hmm, okey.
Okey mi? Okey.
Başarıyı Hatemoğlu'yla yaşayın. Hatemoğlu.
Bazen sabrımı gerçekten zorluyorlar. Özellikle de bazı günler. Bez kullanırken en kolay işler bile gözümde büyürdü. Bir de çocuklar başlayınca kendimi tutamayıp patlardım. Bu çekişme de gözyaşıyla biterdi. Ama artık gözyaşı yok. Çünkü Orkid Ultra'yı keşfettim. Orkid Ultra yoğun günlerde bile bezden daha iyi korur. Çünkü kuru petek doku ıslaklığı çabucak emer. Süper emici tanecikler de jelleştirip hapseder. Üstü ve altı kuru kalır. Kendinizi tertemiz hissedersiniz. Artık bu canavarlarla olmanın tadını çıkarıyorum. Hangi gün olursa olsun. <laughs> Orkid Ultra. Daha kuru, daha temiz, hayat daha keyifli.
Evet, kollar, şimdi bacaklar, hep beraber, tempo!
McDonald's'ta bugünlerde çok yoğun bir hazırlık var. Nefis McChicken tavuklu sandviçi çok özel bir fiyata sunmak için. Sadece üç yüz elli bin lira. McChicken'ı mutlaka deneyin.
İyi günler sayın seyirciler. Eşinizin en sevdiği renkli iş gömleği. Ama lekelenmiş. Peki ne yapardınız? Renklilerde güvenebileceğiniz en etkili leke çıkarıcıyı istiyorsanız Ace Gentile'yi kullanın. Ace Gentile'yi diğer leke çıkarıcı ile test ettik. İşte en inatçı lekeler. Kan, ruj, zeytinyağı ve domates. Hiçbir ürün bu lekeleri renkli ve narinlerden Ace Gentile kadar iyi çıkaramaz. En sevdiğiniz giysilerde lekesiz temizlik için gerçekleri bilmek çok önemli.
İşte gerçek. Ace Gentile'den ötesi yok.
Ayakkabıda kalite. Üç el.
Kalgonit, erişilmez temizleme gücü.
Ben dişçiden hiç korkmam ama kardeşim korktu. Ona söylüyorum, dişlerini her gün iki kere ipanayla fırçalarsa dişleri kuvvetlenir, korkacak bir şey kalmaz. Tıpkı yumurta testi gibi. İpana'daki floristat dişimizi güçlendirip çürüğe karşı koruyor. Bu çocuk sağlıklı dişin önemini bir türlü anlamıyor.
İpana, nesiller boyu sağlıklı gülüşler için.
İşte ferahlık, temizlik evlere, yeniden ev işini sevdirdi bize Mark. Parlar markla silinince her yer, ışıldar mis gibi evler. Gider o kötü kokular, isler, her evde mis gibi bahar. İşte ferahlık, temizlik bizlere, evde hiç durulamadan, kurulamadan.
Mis gibi evimiz var, var, parlasın tertemiz var.
Yeni Mark. Hem güçlü hem deodorantlı.
Bankacılık işlemini telefonda konuşarak yapın. sıfır sekiz yüz iki yüz on bir otuz çift sıfır. Diyalog. Hemen arayın.
Sana mutfağından herkese merhaba. Hmm, kurabiye. Bayılırım. Siz de mi? Peki kurabiyelerinizin ağızda dağılması ve çok daha lezzetli olması için ne yapmalı? Bilmek ister misiniz? O halde bizi arayın. sıfır sekiz yüz iki yüz altmış bir yirmi üç sıfır iki.
Şöyle ağızda dağılan çok daha nefis bir kurabiye için portakal kabuğu rendesiyle erittiğin sanayı karıştırıp pişmeye yakın kurabiyelerin üstüne sürersin. Sonra tekrar fırına. Hmm, mis. Aa, ben neden bilmiyorum bunu? E, ararsan sen de bilirsin.
Sana Mutfağı. Tarifler, püf noktaları, beslenme bilgileri.
Biliyorum çünkü arıyorum.
Havale, repo, fon, fatura ödeme. Bankacılık işlemlerinizi en kısa kaç dakikada yapabilirsiniz? Diyaloğu arayın, en çabuk işlemle tanışın. sıfır sekiz yüz iki yüz on bir otuz çift sıfır. Diyalog. Hemen arayın.
Sporcu kadınların erkek gibi olduğu söylenir. Ama ben önce kadınım. Saçlarıma kadar güzel görünmek isterim. Mükemmel saçlar içinse sadece Rejoice'a güveniyorum.
Rejoice aktif kremleme sistemi sayesinde saçın her telini tek tek açıyor, yumuşatıyor. Saçlarınız dilediğinizce hareketleniyor ve yeniden doğal halini kazanıyor.
Bir kadın olarak ne başarıdan vazgeçebilirim ne de saçlarımın güzelliğinden.
Rejoice, yaşayan ve yaşatan saçlar.
Hafta sonu hava güneşli olacak. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileriz. Çok yaşa. Selpak mendilin yok mu?
Var.
Yumuşacık değil mi?
Selpak mendil Süper Soft. Yumuşak ve tertemiz.
Peki annenlere ne lazım?
Selpak mendil.
Akıllı oğlum benim.
Şimdi programımıza son günlerin en popüler parçalarıyla devam.
Selpak'la burnumu sürünce burnum havuç gibi kızarmaz.
Selpak. Her zaman farklı.
Sonbaharı Hatemoğlu ile yaşayın. Hatemoğlu.
Kapı kapı yorulmadan her istediğim kapımda.
Kuzey Pazar, dürüst pazarlama.
Etrafınızı saran saf beyazlık, bırakın evinize gelsin. Beyazlığın özü, yeni acıyla sımsıkı sarsın sizi. Beyazları sarartan, onları yıpratan çamaşır suları geride kalsın. Üstün doku koruma sistemli yeni acı, çamaşırlarınızın daha uzun süre sağlam kalmasını sağlar, çamaşır makinenize zarar vermez.
Daha da ötesi, Ace ile günün her anını daha hijyenik, daha sağlıklı yaşarsınız. Çamaşırlarınızdaki bu kusursuz temizliği ve beyazlığı ilk yıkamadan itibaren fark edeceksiniz. Üstün doku koruma sistemli yeni Ace ile beyazlığın özünü keşfedin.
İşte yeni Calgonit iki aşama Plus tablet. Tam yüzde otuz daha iyi temizliyor. İki aşama Plus tablet. Yeni, erişilmez temizleme gücü.
Sürekli aynı rüyayı görüyordum. Rüyamda ıssız bir adada tek başımayım. Geçen gemiler beni fark etmiyorlar. Neden saçlarım? Öyle sönükler ki. Sonra bir Blendax şişesi yardımıma geliyor. Blendax'la saç derime masaj yaparak yıkadığımda saçlarım hacim kazanıyor. Daha dolgun saçlarla kendimi daha çekici hissediyorum. Ve kendime güveniyorum. İnsanlar fark ediyor.
Nutraviv formüllü Blendax'la baş döndüren dolgun saçlar.
Cep telefonunuzun dünyadaki kapsama alanı artık size dar geliyorsa, Turkcell'de şimdi yepyeni bir teknoloji var. Iridium teknolojisi. Turkcell ve Iridium işbirliğiyle dünyanın her yeri sizin.
Yapın yapın, Kosta sıvıda çamaşır suyu yok. Kosta sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Oyunlar, bebeğimin gelişimi için öyle önemli ki, oynarken hem eğleniyor hem yeni şeyler öğreniyor. Bu değerli anların bölünmemesi için altı kuru kalmalı. Artık Prima kullanıyoruz. Oysa eskiden hatta götürürken bile kumaş bez bağlardım. Bezi ıslak kalır, oyunu bölünürdü. Bir gün arkadaşım Prima'yı önerdi.
Üç bezi de ıslatalım. Prima'yı iki kat fazla ıslatalım. Kumaş bez ve diğer hazır bez ıslak. Oysa Prima Baby Dry tabakası sayesinde neredeyse kupkuru.
Şimdi Prima ile poposu daha kuru. Oyunların, hattaların tadını çıkarıyor.
Prima, altları daha kuru, bebekler daha mutlu.